Tek başınayım. Kayboldu hayallerim. Garnizondan çıkmış yeni asker gibi. Kıyıda köşede savrulan tek yaprak misali. Boş kovanın mekanizmadan savrulduğu gibi. Kaybolan çocukluğumu düşünüyorum. Tek tabancayım yani. Tek başınayım. Dışarıda fırtına var. Pencereler sallanıyor. Çıkıp bakıyorum. Toz halinde karlar uçuyor. Demir kapı hızlıca kapanıyor. Arıktaki su donmuş. Buza bassan çatırdıyor. Tek başınayım. Elimde çoraplarım. Taşları seçe seçe yürüyorum. Kirlenmesin diye naylon ayakkabılarım. Bir gözüm yerde, diğeri balkonda. Kapalı kapı açılmasın diyorum. Annem görmesin bu halde. Zaten her seferinde dayak yiyorum. Bazen kafam kırılıyor. Ağlıyorum. Gözlerimden düşen damlalar dizlerimi ıslatıyor. Bir avucum kafamda, beynimin içine giriyorum. Çabuk büyü diyorum. Tek başınayım. Henüz dört yaşındayım. İçinde kaybolduğum bir tarlada, bir elimde orak, kem çekiyorum. Bağ kuruyorum, ot taşıyorum, çalılarla savaşıyorum. Yılanların arasından koşuyorum. Testiyle su taşıyorum.
Bu kadar yeter kardeş. Geçici olarak yapıyorum biliyor musun? Yıkıp duvar yapacağım ya burayı.
Hmm.
Şimdi İstanbul'a gideceğim. Dedim buralar yıkılmasın. Maksat şey olsun. Ne olsun. Gelene kadar beni idare etsin yeter. Evet. İşte sayın seyirciler, gördüğünüz gibi saman boştu. Sporumuzu da yapalım. Bir yere ayakta.
Kolay gelsin. Ali Asker, ne yapıyorsun?
Eyvallah abi, sağ olasın. Allah gördüğün gibi
Çalışıyorsun.
buraya ekin ekeceğiz. Bahçeyi belliyoruz. Atımız yok buraya. Traktör de buraya girmediği için mecbur kendimiz belliyoruz.
Maşallahın var.
Eyvallah.
İyi çalışıyorsun ha.
Sağ olasın. Her zamanki halim. Biraz işleri yetiştirmem gerekiyor da. Bugün son gün burayı bellemem lazım. Bir de zamana karşı çalıştığım için.
Bostan ekiyorsun değil mi?
Evet.
Tabii sen giderse artık kimse yapamıyor bu işi. Dede yaşlıdır.
He? Ya dedem yaşlı. Mecburen. Şimdi yazın toplanacağız buraya.
Bu iş başa düştü.
Gençler gençler. Dedik domates, salata, fasulye, karbun, karpuz. Anladın mı?
Terlenirsin, üşürsün ha bak.
He?
Terlenirsin, üşürsün ha.
Yok. Sıkıntı yok. Durmayacağım için. Arkadaşlar, YouTube'da YouTube kanalım var. Bu videoların çoğunu orada görebilirsiniz. Survivor Ali Asker YouTube kanalında mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Videomun tamamı YouTube kanalımda. Tek başınayım. Arkamda yuları uzun bir eşek. Yürüyorum çakıllarda. Bazen toprak yollarda. Eve gidip dönüyorum. Küçüğüm. Henüz beş yaşına girmemiş. Adımlarım küçük. Anılarım uzun yollarda. otuz altı kilometre yapıyorum. Evde ağlayan annemi görüyorum. Aklım ermez. Yükü yıkıp hemen dönüyorum. Kömde bekleyen nenem, eşeğe acımayan dedem. Terimiz soğumadan yola çıkıyorum. Avucuma koyulan ekmek arası yağ çökelik. Yarısını yiyorum, diğer yarısını eşeğe veriyorum. Dede kolay gelsin.
Kolay. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sefa geldin, iyiyim. Sana duacıyım. Sağ olasın.
Bana yardım ediyorsun.
Var olasın. Yardım iyi bir şeydir. Yardım etmeden iş olmaz.
Evet. Arkadaşlar dedem doksan iki yaşında. Gördüğünüz gibi elinden her iş gelir. Zamanında taş ocaklarımız vardı. Dedem buradan taş kırardı. Kamyon kamyon, traktör traktör satardı.
Tek başınayım. Omuzlarım henüz küçük. Odunları sırtlıyorum. Çiziliyor sırtım. Acımadı diyorum. Torbalar da leş gibi ağır. Kaldıramıyorum. Sürüklemek de olmaz ki. Yine dayak yerim. Kulağım zaten hala çınlıyor. Meşe ağaçları çok kırıldı bacağımda. Tek başınayım. Elimde boyumun iki katı bir kürek. Bir bahçeden diğerine onunla uçuyorum. Bazen çeperlere takılıyorum. Delik deşik zaten her yerim. Susuyorum. Kimseye söylemiyorum. Yaprakların altından sızan ark suları, toplanan çöpler, yapraklar ve kuru otlar barajlar oluşturuyor. Seviniyorum. En büyük oyuncağımız oluyor. Üstümden geçen karıncalara, adını bilmediğim böceklere yol oluyor. Birikenler sürüklenip yıkılıncaya dek. Kürekle temizliyorum ölmesinler diye. Kurtarabildiklerim şanslı. Ağaca tutunup sürüklenenleri gözlerimle yalıştırıyorum bazen. Gittiği yere kadar. Sonra onları da kurtarıyorum. Suladığım ağaçlar, basıp geçtiğim tutlar, bazen çamur olurdu botlar. Arkamdan gülümseyen yapraklar, rüzgarlarla haberleşen dallar, çatırdayan kavaklar, memnun olurdu sulanan topraklar, kapanırdı çatlaklar, üstünde yeşeren otlar. Ne güzel olurdu kaybolmalar, dört yapraklı yoncalar, bahçeye seslenen amcalar. Babam oturmuş saz çalar, karaçaydan suyu kaynatıp çalkalar. Bir yandan akşam olur, Ağdat'ta sesler durur. Domuzlar çatır çatır çeperlere vurur. Dedem telle teneke çalar. Gece habersiz bir de haylar. Sabahları erken olur çaylar. Nenem tereyağını her zaman paylar. Unutulmaz oldu o anlar.
Ben büyüdüm. Tek başınayım.
Önce
Kayboldu hayaller.
sonra maaşlarımızı alalım. Gördüğünüz gibi rüzgarlarımız oldular.